Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra tekrardan Maho ile beraberiz. Biliyorum Maho'yu çok seviyorsunuz. Öyle değil mi Maho'cum?
Yok.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Biliyorum Maho'yu çok seviyorsunuz. Öyle değil mi Maho'cum?
Yok.
Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi öyleyse.
Ya hadi hadi başla ya. Allah Allah. Bak beni sinir etme, bugün çok sinirliyim ha.
Maho bak seni uçururum.
Bak.
Gök, göklerde kartal yaparım seni.
Bak Şazmet dedi ki orada hiç iyi davranmamışsın bugün.
Ee?
Bugün intikamını alacağım senden onun.
Ya sus da sütünü getireyim hadi, sus, çok konuşma.
Sen ver bakayım o sütü, sen ver de biz göstereyim ben sana.
Çok çok konuşma bak Maho. Bu hediyeyi kim getir sana?
Ee, bilmiyorum, annem getirdi herhalde ya.
Ne var bunda? Bu ne lan?
Ana baloncuk tabancası mı lan o?
Ana harbiden lan baloncuk taşı.
Ama çok yavaş sıkıyor değil mi?
Evet baya yavaş sıkıyor. O değil.
Sık bakayım.
Sa- seni sıksam içine alır mı? Yok.
Yok almıyor ya.
E bunlar patlıyor mu sonra?
Bozuk bozuk o ya, hadi.
At ya, ne boktan oyuncu.
Hadi sütümü ver ya.
Bunu, bu, bunu kim getirdi? Bunu kim getirdi?
Onu da teyzemin oğlunun oğlunun karısının kızı getirdi.
Uçuyor mu lan bu yoksa?
Eee uçuyor tabii oğlum.
Aa, aa harbiden. Hop yavaş. Oğlum bu kim kullanıyor bunu?
Ee, ne bileyim oğlum, biri kullanıyordu.
Mao. Neyse bu şöyle kenarda kalsın. Bunu kim getirdi?
A, açma artık yeter ya.
O ne lan, top getir. Bunu kim getirdi?
Anam araba var lan.
Bunu kim getirdi?
Ee,
Oğlum buna lan bitmiyor bunlar. Bunu kim getirdi?
e,
Ya neyse ya, al zıkkımlan sütünü hadi, vallahi uğraşıyoruz bunlar.
ver ver ver. Oh. Ulan ne kadar güzeldi ya. Vallahi ben hiç bu kadar güzel osurduğumu hatırlamıyorum.
Arkadaşlar kustum yani, bu kadar olamaz ya. Bu, Maho sen bayağı çığır atladın ha.
He. Vallahi vallahi ben de hiç...
Oğlum seni Rusya'ya verelim, doğalgaz üretsen.
Aslında biliyor musun çok mantıklı lan.
Değil mi?
Benim götten iyi ocak yanar ha.
O doğru diyor. Biz seni tüp olarak mı kullansak?
Vallahi olabilir yani.
Maho şöyle düşünüyorum. Seni biten tüpün üstüne oturttursak, sana sütü versem, sen osurmaya başlasan.
Peki bir dakika, nasıl osuracağım, böyle mi?
Dur dur dur. Maho yeter kardeşim, niye gösteriyorsun detaylı olarak ya?
Böyle mi basacağım?
Öf arkadaşlar ya.
Allah Allah, tam bezimle lan içerideyim ya.
Maho. Ya Maho.
Al.
Bak o boklu götünle dolaşma ortalıkta abim.
Ulan kaç.
Yapma böyle.
Niye, ne olacak ki?
Ya ne ne olacak? Her tarafı kokutuyorsun kardeşim ya.
Ulan boklu götle dolaşma diyorum, boklu boklu masaya koyuyorsun beni.
Ya yürü yürü, yatıracağım seni, yürü. Ya hadi hadi yürü. Buraları kim?
Oha, o ne lan öyle?
Maho neydi öyle?
Ne bileyim oğlum, ben de sana soruyorum işte.
Ben de sana soruyorum.
Neyse ben de sana soruyorum.
Neyse yürü, tamam yürü. Buraları kim süsledi Maho?
Ee, ne bileyim, dün akşam süslü değildi, annem süslemiştir herhalde.
He olabilir. Hop.
Ya bak at, atma atma.
Aa, oğlum seviyorum ya, ne yapayım. Benden önce biri seni atmış lan Maho, üç yazıyor. ikiydi birdi bu.
Yok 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 atmamıştır atmamıştır.
Hop.
<laughs> Ne?
Sen oğlum ne bakıyorsun öyle?
Ben ne bakıyorum lan ya? <laughs> Wow.
Hop tamam hadi gel hadi gel yat hadi tamam tamam hadi yat hadi. Ne istiyorsun şimdi sen, kitap mı okuyayım sana?
Ee, bir kitap oku bakayım.
Yüzün de gülüyor ha. Yedim vallahi sütü içtin tabii yüzün gülüyor. Neyse.
Tabii doğalgaz da öğrettim.
Evet, bir varmış bir yokmuş. Bir tane kedicik varmış. Maho'nun arkadaşıymış. Maho ile parka gitmişler. Parkta kediyi korkutmuş. Uyumuş uyumuş. Allah Allah Allah'ın cezası. İki dakika sevimli kalamıyor ya. Yat. Yat var şerefsiz. Burada ne var? Anam burada da oda var ya. Bu makine düzeldi mi ya? Bozuktu geçen gün. Galiba düzelmiş. Neyse. Gidelim arkadaşlar, biz de televizyonumuzu seyredelim. O esnada arkadaşlar siz de videomuza halen daha halen daha like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Ve yorum yaparsanız da bizi çok mutlu edersiniz. Ve Maho'nun bu osuruyla ilgili Maho'nun osuruyla ilgili yorum yapan herkesin yorumuna cevap vereceğim.
Hapşu!
Kalp atacağım arkadaşlar. Geliyorum lan Maho.
Lan sen niye benim osurumu paylaşıyorsun insanlarla lan?
Kardeşim ben GoPro ile... Oh, lan.
A aşağıdayım aşağıda.
Aşağı nereye gittin ya? Kafa kameramla her şeyi kaydediyorum. Her şeyi görüyorlar onlar.
Eee tamam tamam.
O yüzden akıllı durmak yaramazlık ama, tamam mı?
Vallahi vallahi like atıp abone olmayan olursa ağızlarına böyle <sniffs> diye osururum.
Hadi. Aa, bak seni hafif bir sevdim ya. Bir tık argo oldu ama duydunuz mu arkadaşlar? Like atıp abone olun diyor Maho.
Yok yok ben seni hiç sevmiyorum. Sen beni sevebilirsin evet.
Ben önceden ne iş yapıyordum biliyor musun?
Yok.
Milli basketbolcuydum. Bak şimdi seni oraya basket atacağım. Bak bak bak.
Yok yok yok.
<laughs> Tam tam soktum ama değil mi?
Aa adam. Adamsın lan, beynim ağrıdı ama biraz.
Tamam tamam al al. Al kediyi al hadi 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 yat hadi, seviyorum seni, hadi görüşürüz hadi.
Hadi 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 git hadi. Hadi git lan hadi.
Evet, nerede kalmıştık? Televizyonumuzu seyretmeye gidiyorduk. Gidelim televizyonumuzu seyredelim. Ondan sonra şu salak Maho'yla son günümüzü de tamamlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarz oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Biliyorum çok fazla Roblox geliyor. O yüzden siz de hani biliyorum Roblox'taki oyunları da beğeniyorsunuz ama bu tarz oyunlar varsa da yazmaktan çekinmeyin.
La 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 la.
Maho.
Ne bakıyorsun lan? La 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 la.
Maho bak ben de düzgün konuş.
Ne diyorsun lan? La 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 la.
Ben de düzgün konuş.
Bak.
Ne?
Bak.
E?
Bak.
E?
Bir daha bak.
E?
Bakma.
Sen şimdi görürsün lan. Gir lan şuraya.
Yok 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 yok. Ne yapıyorsun lan?
Gir lan şuraya.
Oğlum pistir lan.
Gir lan şuraya.
Annem sıçıyor oraya.
Gir. Hadi git. Hadi. Araya yeter.
Aa.
<laughs> Güzel miydi?
Yok.
Bir daha gir.
Yok yok yok.
Tamam tamam hadi hadi kıyamadım.
İntikamımı alırım bak, acı olur intikamım.
Bak Maho ben de bak, düzgün bak bana, vallahi gözlerini oyarım senin ha. Burada ne var?
Ya hadi ne boş yaptın lan.
Bunlar ne lan böyle? Neyse değişik. Neyse sütünü getiriyorum dur. Bekle.
Yok yok istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Eee sütümü.
Sü dur getiriyorum zaten.
<laughs>
Aa, bak.
Lan süt nerede?
Ulan seninle oyun oynamak çok güzel lan. Ne, ne kadar salak bir insan olmaya başladım.
Lan süt nerede? Ya Maho. Bak. Sen ne dedin az önce bana?
He. Ne dedim?
Salak mı dedin? Evet, sen şimdi görürsün.
Yok.
Arkadaşlar bakın. Sütü böyle mükemmel bir kıvama getireceğim. Bakın bak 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 bak. Oh şimdi var ya.
Oğlum.
Oh mis boklu süt içecek, boklu.
Sıçasın mı geldi? Niye oraya gittin?
E bir elimi yıkadım ya. Elim temiz olsun dedim ya. Ayıp ediyorsun kardeşim ya.
He tamam tamam tamam.
Bak bugüne kadar yediğin içtiğin en güzel süt bu.
Tamam ver bakayım.
Hemen al bakayım. Nasıl?
Anam harbiden de çok güzelmiş lan. Lan he, çok hoşuma gitti.
Beğendin mi?
Bundan sonra bundan yap bence.
Allah Allah, öyle şey mi olur lan? Sen nasıl beğendin?
Oh, dur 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 dur.
Derin, derinlerden geldi bildiğin lan.
Oo.
Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Böyle bir osuruk yok yani.
Oğlum yalnız sütün içine ne koydun harbiden bu.
Ay bir ara bir video izlemiştim.
Bak.
Ee, hayvanat bahçesinde bir tane hipopotamus osuruyor ama böyle fışkırta fışkırta oturuyor. Bununki de onun gibi bir şey.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
He?
Süt harbiden böyle hem bok gibiydi hem de çok güzeldi. Hoşuma çok gitti.
Çünkü boklu süttü.
Ne?
Evet.
Vallahi mı? Demek ki bundan sonra ben boklu süt içeyim ya.
Valla.
O da güzelmiş.
Senin vizyonuna tüküreyim Maho ya. Allah seni.
Ha lan ben o göte girmem oğlum, o göt çok pis kokuyor lan.
Ana! Lan Maho bez gidiyor.
Ya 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 beni alma ya.
Oğlum bez sen konuşab... Bir dakika dur bez. Bez bir dakika dur.
Ya ya durmayacağım ya.
Bir de bezcim bak gel anlaşalım.
Ya.
Vallahi anlaşabiliriz.
Hayır.
Anlaşırız.
Tamam, ne istiyorsun?
Bak gel o bez. Senin amacın o. Oğlum senin göte girmen gerekiyor, gel buraya.
Yok ben o göt. Hayır girmem ben o göte.
Lan o göte gireceksin, gel buraya.
Yok girmeyeceğim.
Gelecek, gir buraya, gireceksin o göte dedim sana.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya. Bak bez.
Lan.
Bak. Aa gözlüğü bırak.
Oğlum lan oğlum o, o göt çok kötü kokuyor.
O gözlük kırılır, gel buraya. Oğlum ma bak bez.
No yo yo.
Bak anlaşalım.
Yaklaşma, intihar ederim, yaklaşma.
Tamam bak gel, zaten o göte gireceğim mi girdin mi intihar edeceğim, bak gel anlaşalım.
Yok yok intihar ederim.
Gel.
Bir adım dahi atma.
Bak gel. Bak.
Bir adım dahi atma.
Bak. Gel lan buraya.
Atma lan.
Gel lan buraya. Şimdi sıçtık. Duvarı kırdı. Duvarı kırdı arkadaşlar. Ama ne oluyor lan? Uçak mı indiriyorsun? Neyse sen o göte girince zaten aklın başına gelir, gel.
Lan bez ne yaptın lan? Yukarıda ne sesi geldi öyle?
Ya baksana şunun gözlere. Maho aynı seninki gibi fıldır fıldır oynuyor.
Yo benimki daha güzel lan.
Neyse gel bir... Oh.
Neyse bir şey diyeceğim siz.
Rahatladın değil mi?
Yok da siz yukarıda ne kırdınız?
Ye.
Eğer bana yalan söylersen ölersin.
Tamam gel göstereceğim sana. Ne kırıldığını göstereceğim. Gel. Ama ben bir şey yapmadım. Bez kırdı yani. Bak.
He tamam.
Bak.
Annem senin ağzına sıçacak. Annem seni alacak.
Ya sen ne terbiyesiz çocuklu oldun ya. Öyle konuşulur mu lan?
Annem.
Allah.
Annem seni alıp.
Si.
A, annem seni alıp çamaşır makinesine atıp böyle fosillerini ayıracak.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım gel. Gel gel. Gel gel tamam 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 gel kitap okuyacağım. Hadi sana peluş tavşan kitabını okuyacağım. Evet bir varmış bir yokmuş, prens ve bir tavşan varmış. Prens çok tipsizmiş, tavşan ondan korkmuş.
Ee, yok beğenmedim.
Ya oyuncağını vereyim sana.
Olur.
Tamam hadi gel oyuncağını vereyim, gel gel. Hemen gel gel tavşanın oyuncağını gel buraya tavşancık. Sana bir de giydireyim mi, üstünü değiştireyim mi senin?
Yok yok istemiyorum.
Değiştirmeyeyim mi?
Ne?
Peki tamam, bir oyuncak kalsın hadi. Evet, bir tavşan nerede kalmıştık? Tavşan bebekten korkmuş.
Beğenmedim.
Bebek, bebek demiş ki kaçma demiş, gel buraya demiş, yok demiş, kıp demiş, ket demiş.
Beğendim.
Masalımız bitti. Uyudun mu lan?
Oh.
Oğlum tavşanı yedin mi lan?
Lan rüyamda da ta tavşan.
Lan tavşan nereye gitti lan? Ana burada dünya var. Neyse tavşan galiba yedi arkadaş.
Rüyamda tavşan görüyorum.
Rüyam...
Tavşan yapma.
Rü...
Tavşan.
Oğlum o tavşan görüyor, ben tabloda göz görüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Vallahi arkadaşlar bu ev gitgide korkunç bir hal almaya baş. Kim o?
Ee, selamünaleyküm lan.
O ne lan, bu tavşan nereden geldi? Be, oğlum bu tavşan ne işi var burada?
Ben tostçu tostçu. Lan kargonuzu alın bak ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Lan. Aldım la. Al, neredesin sen?
Ben gidiyorum ben bir daha.
Oğlum biz tost makinesi söylemedik la.
Yok ben bu apartmana girmem bir daha, imkanı yok.
Allah seni kahretmeye tostçu, aşeyci, kargocu ya. Allah Allah.
Hadi kolay gelsin.
Tamam hadi birazcık televizyon seyredelim arkadaşlar. Ben televizyonumu seyrederken siz de videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın. Lütfen unutmayın. Ve yorum yaparsanız da yorumlarınızı hepsine cevap vereceğim arkadaşlar. Şimdi üçüncü geceye geçtik arkadaşlar.
Alo.
Ne oldu?
Alo. Lan bir şey diyeceğim.
No. Ne?
Dün niye kapı çaldı lan akşam?
Eee dost makinesi geldi, dost makinesi.
Vallahi mi lan?
Vallahi lan dur dur.
Ay, nereden aldın?
Yani.
Ne zaman aldın lan?
Ya oğlum geliyorum lan ama o niye böyle konuşuyorsun sen ya?
Nasıl konuşuyorum ki ben?
Böyle gevşek gevşek.
Nereden aldın? Ne zaman aldın? Nereden aldın lan?
Oğlum ben almadım, anan siparişidik galiba. Vallahi gel bu, hadi bugün giydireyim mi sana?
He.
Giymeyeceksin mi?
Yo, yo, tam giydir lan, gönlüm olsun lan.
Allah seni kahretmesin. Giydirmiyorum lan. Giydir. Tost, tost yiyeceksin mi?
Yok lan bu olur.
Tost yiyeceksin mi?
Olur ama bir şartım var bak.
Ne?
Sakın içine benim istemediklerimi koyma, tamam mı?
Ne istemiyorsun? Niye? Neden istemiyorsun? Bir dakika söyle.
Mantara alerjim var. Ölürüm ölürüm.
Tamam tamam tamam.
Sonra bak beni dinle.
Yok yok dinlemiyorum.
Neyse.
Tamam ben sana sesleneceğim şimdi arkadaşlar.
Tamam, gerisini de hazırladıktan sonra getireceğim, tamam mı?
Tamam tamam. Şimdi şu önce bir tost makinesine bir ekmeğimizi koyalım.
Tamam.
Şimdi Mahocuğum.
Ee, tabii ki de oğlum, turşusuz tost mu olur?
Turşu olsun mu?
Kesinlikle koyma.
Ha?
Ee, koyma koyma turşu.
Tamam. Kaşar olsun mu?
Olsun olsun olsun.
Tamam. Domates olsun mu?
Ee, olmasın.
Domates olmasın mı?
Yok yok, domates sevmiyorum.
Tamam, domates domates hiç koymam kardeşim. Mantar olsun mu?
Mantar zehirli bak, sakın koyma.
Aa doğru, mantar zehirli, mantar yersen ölürsün. Anam ay küçücük bebek, kıyamam sana, mantarı yer mi ya?
Evet evet. Mantar koyma bak.
Soğan koyayım mı?
Soğan tabii de koyma ya.
E, koyayım mı koymayayım mı?
Koyma koyma, sevgilimle buluşacağım.
Sevgilin mi var lan senin şerefsiz?
Evet.
Tamam soğan soğan sağlığa faydalı.
Bak koyma.
Salam koyayım mı salam?
Ee, salam evet olabilir, tamam.
Her tarafına salam koyuyorum kardeşim. Bol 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 bak her yere her yere.
Teşekkür. Eyvallah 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 eyvallah.
Oh, e, yumurta kırayım mı üstüne?
Ee, aslında güzel olabilir mi lan ki?
Ne bileyim kabuğuyla koydum. Sen nasıl olsa ağzında ayıklarsın onu.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Maho'ya bugüne kadar dünyada yiyebileceği he.
Ama bir şey diyeceğim sana. Eğer istemediğim şeyleri koyarsan şeytana dönüşüyorum abi.
Oğlum bunu niye şeytana dönüşünce söylüyorsun?
Sen benim istemediğim şeyleri mi koydun içine?
Bir, bir tık öyle olmuş olabilir Maho abi.
Ben seni şimdi ağzına sıçmadım mı?
Ee, abi ben müsaadenle gideyim. Allah'a emanet ol. Seni tanımak güzeldi Maho'cum. Evet görüşmek üzere. Bay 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 bay. Arkadaşlar Maho'yla bir günümüzü...
Geri dön lan!
Yo yo yo. Asansör çal. Evet arka... Aha geliyor. Evet arkadaşlar Maho ile bir günümüzün sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı. Ulan asansörü bile bozmuş ya. Merdiven çalışmıyor mu? Kapılar da kilitli.
Oh.
Arkadaşlar vallahi ben gidiyorum. Evet bir sonraki bölümlerde inşallah görüşürüz arkadaşlar.
Lan dur gitme!
Gittim bile. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.